Yahu ne oldu diyeceğiz ya. Tavanlara doyduk mu arkadaşlar? Şu halka arz hisselerinde özellikle bor şekerin performansı harika. Geldiğimiz noktada borsamızda güzel mini ralliler yaşanırken, hisse bazlı, şirket bazlı ralliler yaşanırken öyle yılbaşından önceden kalan halka arzlar gibi, GYO sektörü halka arzları gibi değil. Yeni şirketlerimiz, yeni hisselerimiz güzel tavanlar sergilemeye devam ediyor. Limak Doğu Anadolu Çimento ikinci tavanını bugün gerçekleştirdi. Bor Şeker gündüzki performansının ardından artı 4, artı 5, artı 3'lerde seyreden performanslarının ardından akşam kapanışına yine tavanda gitti. Ve Pasifik Teknoloji bugün 9 mu oldu? 2, 4, 6, 8, 9. tavanını yaptırdı arkadaşlar. Harika. Şöyle bir baktığımızda Limak Doğu Anadolu Çimento ikinci tavanında akşam kapanışında 82 milyon lot alış emriyle kapatmış. Nasıl? Çok iyi değil mi? Ve Bor Şeker 7. işlem günü 7. tavanı 5 milyon 800 bin lot alış emri var tavanda ve %147 el değiştirme oranı var arkadaşlar. Yani ortalamalar yükseldi dedik, maliyetler yükseldi dedik. Artık aracı kurumların, bankaların maliyetleri arz fiyatında değil arkadaşlar. Burası önemli. Ve Patek, Pasifik Donanım Yazılım'da harika performanslar devam ediyor. 30, 34 milyon lot alış emriyle kapatmış ve bugün sadece %3.85 oranında el değiştirme oranı var. Pasifik Donanım Yazılım'ın bu performansını göstereceği ilk halka arz olduğu tarihte belli değildi, hatırlarsanız değil mi? Acaba gidecek mi dendi. Acaba eski halka arzlar gibi olacak mı dendi. Gerçekten de güzel yerlere gidiyor arkadaşlar. Umuyoruz bu performansın devamını yeni halka arzlarımızda da görürüz. Oba Makarnacılık, Alves Kablo, bunların talep toplamaları bugün sona erdi. Umuyoruz onlarda daha iyi performanslar göreceğiz arkadaşlar. Gelecek hafta işleme başlarlar. En geç pazartesi günü de sonuçlar açıklanır. Biz sizlerle paylaşırız. Umuyoruz daha iyi halka arzlarla şöyle sıfır maliyetli biriktirdiğimiz hisselerin üzerine sıfır maliyetli kaynaklar aktarırız. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Biz hala satmadık arkadaşlar. Gerek Pasifik Donanım Yazılım, gerek bor şekeri elimizden çıkartmadık. Bakalım kalsın biraz. Bakalım. Düzeltme yapsa da şu sıralar pek satmayı düşünmüyorum. Niye diyeceksiniz? Borsamız güzel gidiyor. Hani seçime kadar bir yükseliş ivmesi var. Farz edelim ki Limak, farz edelim ki bor şeker, farz edelim ki Pasifik Donanım Yazılım şöyle bir düzeltmeye girdi. Çok düşeceğini sanmıyorum. Tamam düşer ama çok düşeceğini sanmıyorum. Tekrar toparlayıp tekrar bir yukarıya çıkma eğiliminde olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de yanlış düşünüyorum. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.